Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Adobe Premiere Pro'da sesinizdeki dip sesi, yankıyı veya cızırtıları yüksek oranda nasıl temizleyebilirsiniz onu göstereceğim. İyi seyirler, hemen başlayalım.
Şimdi arkadaşlar Premiere Pro'muza giriyoruz. Burada benim bir tane kaydım var. Ses kaydım az önce çekmiş olduğum. Bunu buraya attım. Şunu kapatalım. Size sıfırdan göstereceğim. İlk önce buradan bu sesimizi seçtikten sonra Windows panelinden oradan Audio Track Mixer'a bir kere tıklıyorsunuz. Ardından sizde böyle gelmemesi gerekiyordu. Şöyle büyük bir ihtimalle evet sizde bu şekilde gelecek. Buradan şunu bir tane açıyorsunuz. Show yapıyorsunuz. Ardından Effect Selection diyorsunuz. Buradan Noise Reduction Restoration diyorsunuz. Buradan Denoise vereceğiz arkadaşlar buna. Sesin aslında cızırtısız halini size bir dinleteyim. Gerçi orada da dinleyebiliriz. Burada bir dinleyelim önce. Bu videomda sesinizdeki cızırtıları yüksek oranda nasıl azaltabilirsiniz onu göstereceğim. İyi seyirler. Abone olmayı unutmayın. Gördüğünüz gibi benim sesim yani konuştuğum yerlerde dip ses oldukça az, yankı cızırtı oldukça az. Buradan Denoise'e iki kere tıklıyorsunuz. Buradan Denoise editörüne geliyorsunuz, buradan ayarlayabileceğiniz. Buradan amount kısmından ayarını verebilirsiniz. Ne kadar derecesinin yüksek olduğunu. Yani bunu benim mikrofonumda fazla yükseltince seslerde bozulmalar oluyor. Ama ihtiyacınız olduğu kadar kullanırsanız sıkıntı yok arkadaşlar gayet. Bu videomda şöyle birazcık daha yükseltirsem bakalım olacak. Bu videomda sesinizdeki cızırtıları yüksek oranda nasıl azaltabilirsiniz onu göstereceğim. İyi seyirler, abone olmayı unutmayın. Şöyle %100 yapayım ben bunu. Bu videomda sesinizdeki cızırtıları yüksek oranda nasıl azaltabilirsiniz onu buradan Output Noise Only diyerek sesimdeki hangi bölümleri şey yaptığını dinleyebiliriz. Yani cızırtısını azalttığını, sesimdeki şu bölümleri cızırtısını azalttım gibisinden. Şöyle bir dinleyelim.
Onu göstereceğim.
Böyle çirkin bir ses çıkıyor. Buradan gain.
Yüksek oranda nasıl azaltabilirsiniz onu göstereceğim. İyi seyirler. Abone olmayı
Gain diyerek de desibelini yükseltebiliyoruz. Buradan kapatıp açabiliriz bunu mesela şöyle bir.
Bu videomda sesinizdeki cızırtıları yüksek oranda nasıl azaltabilirsiniz onu göstereceğim. İyi seyirler. Abone olmayı unutmayın.
Bu bizim cızırtısı azaltılmış hali. Şimdi cızırtısı azaltılmamış halini dinleyelim.
Bu videomda sesinizdeki cızırtıları yüksek oranda nasıl azaltabilirsiniz onu göstereceğim. İyi seyirler. Abone olmayı unutmayın.
Şimdi şöyle bir durum var. Çok az da olsa konuşmadığım yerlerde hafif cızırtılar geliyor. Bu kesinlikle benim mikrofonumdan kaynaklı. Buna emin olursanız benim mikrofonum şu an bozuk olduğu için, yani kulaklığımın mikrofonu cızırtı var. Ciddi bir cızırtı var. Ama doğru oranda kullanıldığı zaman gerçekten hayat kurtarıcı bir özellik arkadaşlar bu. Bunu size göstermek istedim. Umarım işinize yarar. Umarım kullanırsınız uzun bir süre.
Bu videomda sesinizdeki cızırtıları yüksek oranda nasıl azaltabilirsiniz onu göstereceğim. İyi seyirler, abone olmayı unutmayın. Bu şekildeydi. Bu arada abone olmayı unutmayın. Mesaj vermiş olayım size. Bu şekildeydi arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, bu şekildeydi. Umarım beğenmişsiniz. Umarım işinize yaramıştır. Daha fazla bu tarz Adobe eğitimleri gelmesi istiyorsanız aşağıdan bana yorumlar kısmından belirtirseniz sevinirim. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. İyi günler dilerim.